Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, kabuktan patates nasıl üretilir onu anlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar, patatesler e, ilkbahar geldiğinde e, uygun sıcaklığı yakaladıklarında göz bölgelerinden tomurcuklar üretmeye başlarlar. Bu tomurcuklar yeni patates bitkisini oluşturacak fide özelliğini taşır. Yeter ki toprakla buluşsun, hemen şu diplerinden kök salar ve yeni bir patates bitkisi oluşturur. Patates bitkisi oluşturması için bu yumruya ihtiyacı yok. Yeni köklere ihtiyacı var. Bu bitki, bitkicik toprakla buluştuğu an köklerini toprağa salar ve köklerinin uygun bölgelerinden e, yeni patates yumruları oluşturur. Şimdi e, bu köklenmeyi ben size bizzat göstermek istiyorum. E, birkaç gün önce bu patateslerden kesip e, suda beklettiklerim var. E, bu suda bekletmeye de gerek yok. Kesersiniz. Direkt e, toprağa ekersiniz ve bir süre sonra çimlenir. E, yeni patates bitkiniz olur ve uygun bakımını da yaptıktan sonra e, patates hasadı bile yapabilirsiniz. Şimdi yakın planda e, bu bitkinin nasıl köklendiğini göstermek istiyorum. Arkadaşlar, patates bitkisini kesip suda birkaç gün beklettiğimizde görüyorsunuz kabukla hiçbir bağlantısı yok. Hatta kabuğun altındaki o patatesin etli kısmı çürüdü gitti. Hatta kötü de bir koku oluşturdu. Ben sadece bunu size köklerin nasıl geliştiğini göstermek için yaptım. Bu işlemi yapmaya hiç gerek yok. Patates e, bitkisi eğer şu şekilde bir e, filiz oluşturmuşsa bakın sadece kabuğunu alıyorsunuz. İşlem bu kadar. Kabuğunu alıyorsunuz. İşlem bu kadar. Birazcık derin almanızda fayda var. O biraz daha garanti olur. Bakın bunların hepsi gördüğünüz bir patatesten bir patatesten kaç tane e, patates elde edeceğiz. Görüyorsunuz bunların hepsi birer patates bitkisi adayı. Bakın bu gözlerin büyük olmasına da dikkat edelim arkadaşlar. Ne kadar büyük olursa e, köklenme ihtimali o kadar fazladır. Bakın üç patatesten daha burada birçok göz var. Şu gözlerin hepsinden patates verir ama e, bizim elimizde olanlar bu kadar. E, şimdi bahçede e, uygun bir yere bir sıra halinde dikildiğinde e, tabii patates ihtiyacınızı karşılamaz ama e, en azından patates nasıl yetişir? Çocuklarımız bunu görür. Patates nasıl hasat edilir? Toprağın içinden hasat sırasında patatesleri almaları, o zevki yaşatmış oluruz. Bakın burada Bunlarla beraber aynı gün bunu toprağa, e, onları suya ıslamıştım. Bunları görüyorsunuz. E, şurada görebiliyorsunuz inşallah. Yeşil bir sürgününü oluşturmaya başladı. Zaten burada da yeşil sürgününü oluşturmaya başladı arkadaşlar. Bak görüyorsunuz. Yeşil sürgünümüz oluştu. Artık ilk yapraklar açacak. Ardından patatesimiz gelişmeye devam edecek. Ve bize bakımını düzgün yaparsak güzel güzel patatesler verecek inşallah. Evet arkadaşlar, patatesten göz alma işlemi bu kadar. Arkadaşlar bugün sizlere kabuktan patates nasıl yetiştirilir onu anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi kuralına göre e, davranırsak, patatesin e, tarım literatüründe bakım kurallarına uyarsak, yani çok sıkı olmayan bir toprağa, e, geçirgen olmayan bir toprağa, e, çok sıkı olmayan bir toprağa ekmemiz lazım ve geçirgen olan bir toprağa ekmemiz lazım. Hem çok sıkıysa hem geçirgen değilse patatesimiz orada kesinlikle e, gelişmez. E, şimdi bunları e, ben bahçemde bir sıra halinde bir yeri belküreyle belleyip toprağını yumuşatıp bir sıra halinde ekeceğim. Ee, İnşallah e, hasat zamanında sizinle de e, paylaşacağım arkadaşlar. Bakın burada e, kendiliğinden çimleneni de gösterdim. E, su içinde bekletildiğinde e, köklenenleri de gösterdim. Yani patates e, çoğaltabilmek için patates yumrusuna ihtiyacımız yok. Patates yumrusunda göz vermiş, filiz vermiş kabuk bizim için yeterlidir. Evet arkadaşlar, bir paylaşımın daha sonuna geldik. Umarım anlattıklarım faydalı olmuştur. Ee, herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Kanalıma abone olarak e, beni destekleyebilirsiniz. Ee, başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.